İnşallah o sen değildin.
Birilerini sinirlendirmek istiyorum ya.
Selamun aleyküm.
Aa, Allah'ım teşekkür ederim. Aleykümselam Batuhan. Geceme ışık gibi doğdun ya. Ne yapıyorsun lan ya? Beline, beline.
Ya ne diyorsun oğlum? Allah'ımın delisi ne yapıyorsun lan?
Neredesin lan sen it köpek?
Make up 8. ayın kutlu olsun. Batu 28. ayın kutlu olsun.
Vibratör amını götüme sokuyorum.
Laktik asiti alıyor bu masaj aleti. Fena.
Bayağı güzel. Hey hey hey. Kemal Cu'yu oynayacağız mı? Cu?
Aynen.
Körüteyim mi?
Private attım izlesene.
Ne attın gene kanka?
<laughs> Yok lan yok şey değil. Ekmeğimizde değiliz ya, rahat kesil.
Rahat kesin amına koyayım.
Sürtme kanka bizi dur amına koyayım.
Ne oluyor lan?
What is this? Aa 850 canım var.
Full izle full.
Nasıl 850?
Bro, bro.
850 HP.
Nasıl? Bug mı bu?
I don't believe you.
Kanka adam hala shift'le falan çıkıyor. Çıkamına koyayım, manyak mısın ya?
Bro, my champignon is back.
Kafayı yönmüyor lan.
900 HP.
Oğlum 700 canı var. Fuck.
Kanka anlamadığım şey, ben tilt oldum adama. Niye hala shift'le çıkıyor ya? Esat SSGG evi 2018 gibi olmaz be Ferit. Vay be. O zamanlar 1000 dolar atıyordun Esat. Şimdi 100 lira atmalar falan. Tabi oğlum ilk hatırlamıyor musun? LoL oynuyorduk. Ben Yasin'le PUBG değil LoL oynuyorduk.
PUBG. Tamam,
Şey attı, Esat attı. 900 dolar atmıştı. Aga be şimdi 900 dolar ne biçim para oğlum? O zamanlar 900 dolar 1500 lira falandı.
Ne çeviririz?
1500-2000 lira falandı.
PUBG'de de TL atıyordu abi 2000 2000.
Mito'ya atıyordu Mito'ya. Mito'ya fena atıyordu. Mr. Phoenix V2 11 aydır. Oğlum Pisuvara kim sıçtı? Hocam ben sıçmadım. Kim sıçtı o zaman oğlum? Hı hı bilmem belki siz. Bu neydi kanka şimdi?
O ne lan?
Kopardı ya abi.
Elemana bak amına koyayım.
<laughs> Bana bir bak kanka ne anlattı amına.
<laughs> Görkem Trek. Abi Fener coin çıkıyormuş, çökmemiz yok mu? Var. Alırım ben 3-5. Devam. Dur şu kameramın yerini değiştireyim. Volo yayıncıları oraya koyuyor. <clears throat> Şöyle koyalım. Oraya koymaz kimse.
Gerek yok. Bok yok gerek.
Eray koymuş oraya amına koyayım ya.
Lan böyle beni kurtar.
Ağacın tepesine çıkmış. Olayları
Oğlum Neco'nun vücuda bak kanka.
Olmuşum baba benim artık roketlemem ya.
Onunu satayım Bak dar tişörtler falan.
Olması gerekiyor.
Fena.
Marşına basacaksın. Orada o bütün titreşim böyle taşaklarından yukarı doğru ellerine gelir
Çok iyi oldu vallahi, çok iyi oldu. Çok da yakıştı.
Masaj aleti gibidir Harley. Gazı bir çevirirsin elciyi diye böyle yola çivileyerek gider. Harley süren adamın bir taşağı vardır. Harley'in bir taşağı vardır.
Orkestra sana kaç kere söyle.
Başarılı. Ben bunu iyi ki açmamışım ya yermişiz ya. O klibin ilerisi daha kötü.
Eser abi eşliğinde gözüküyor ya.
Allah sormaz mı hesabını? Kapattım zaten direkt. Direkt kapattım. 30 saniye izledim ya da izlemedim. Öyle söyleyeyim. 30 saniye izledim ya da izlemedim. Link please. Ne yapacaksın linki?
Kaçıyor. Ya tam bir psikopat.
Si Aboba. You Amogus.
Salak gibi 3 tane combo kaçırdı.
Patal atacak bak baba şerefsiz.
Ya hayır! Combo kaçtı! Combo kaçtı!
Çerez bir bindi. Bedirhan'ı tokatladım. Yine her zamanki gibi. Geldi geldi tokadı yedi gitti.
Yalan konuşma bak. Off stream ben tokatlıyorum onu
Nasıl hırs yaptı bak gidemiyor. Hırs yaptı gidemiyor bak.
Bir bıçağım var.
Biliyorum. Fazlasına ihtiyacım yok.
Helal oğlum.
Nerede?
Sebo ya.
Köklemiş şey değil.
Ay ödüm koptu.
Dur lan dur dur dur, şaka yaptım şaka. Denize menize gitmesin. Hayır. Hayır. Durur elbet bir yerde değil mi? Durmalı değil mi bir yerde bir yerde bir noktada ha? Çarpar ağaca durur bir yerde.
Kanka hala böyle mi arabalar ya PUBG'de?
dur, dur, Dur.
Araba gönül yolculuğuna çıktı kanka. O arabaya mini fan koymuşlar. O siktir.
İnternet sözleşmem bitmişti. Bütler olduğu için iptal ettiremedim.
Ay.
Fatura 300 TL olmuş. Böyle işi sikeyim ya demiş. Hüseyin Tet. Nuri, Hüseyin'e mesaj atsana Nuri.
Çağrı sağa sağa.
Hüseyin'e mesaj at Nuri. Geçmiş olsun yaz. <laughs> Takma kafana yaz.
Şerefsiz.
Bekle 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 bir bekle. Senin attığın suyu kovayla yakalamaya çalışacağım.
Tamam atıyorum.
At.
Spiderman miyim? Şuradan zıplayayım, atlayıp tutayım. Bana doğru atlayayım.
Wow.
Mesela ben Allah'ın minare olduğuna inanıyordum. En garip.
Wow. Mesela ben de tövbe tövbe yani ezanı Allah okuyor zannediyorum. Bu demek ki genel bir olaymış yani demek ki.
Sen eline ne aldın Kordi?
Adamın elinden obsidyen bıçak düştü.
Küçükken.
Obsidyen bıçağı
Küçükkendir arkadaşlar.
benzemiyor ya. Karabaş o.
Ay. Ya.
Bu ne yapıyor? Buna vursana.
Tamam yok değil bu.
Değil mi? Tamam.
Biri skill ha o şeyin arayanların skill'i.
Karı değildi. Lan bu zıplıyor. Neyse bu salak.
3.
Oh, you touch my tralala.
Lan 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 dayı hey hey hey. Arkadaşlar hepimizin ya sesi kısık ya üzerinde bir şey yok. Abi görüşürüz. Yaşandı bitti saygısızca.
Allah razı olsun ya kırdınız onu. One side one up.
Your English dude, like it's like you talk with a cock in your mouth.
Motherfucker. Sus senin ananı. Ya konsantremi bozdu ya.
Ne yapıyorsun?
Zor kaçtı bana.
Ne var ne var ne var? Ne var amına koydum.
Adama bulut atmış amına koyayım.
Ne var lan ne var ne var?
Arkamızda 3 tane çok tehlikeli köpek var. Göz teması kurmak yok. Hızlı hareket etmek yok. Sakın koşma. Beni takip et.
I'm sorry 50K sadakat var yani bayağı izliyorum, açarsan sevinirim. Bu ne? Chat'e yapmış. Ben buna bakamıyorum. Şu yan ekranda bakacağım.
Yapma!
Ne bu?
Kadın o galiba. Kadın kadın.
Sen bunu bir Discord'dan baksana kanka. Chat'e Yasak.
At onu bana abi. Ben onu başkasının bir chatine atayım orada bakayım.
Gösteriyor mu lan?
Ben arkalayacağım.
Yardım edin artık.
Abi burada da bir adam vardı.
Yarrak mı lan o?
Kapışıyorduk. Gitmiş.
Aga be.
Abi ama Viper A'daydı.
Ah lan.
Aga be.
Tutarsanız o kadar çok sinirinizin sıkışma şansı var. Bunun ameliyatı da şu oluyor.
Ya abi bir şey de bilme be aga be.
Yaratılmışız ama işte doktorlarımız bazen böyle karışıyorlar. Yani sen ne Allah'a şirk koşma ameliyatı bence bu. Bence. Bir tane de zürafada böyle ekstra 18 santim yol atan, tur atan onu sonra konuşuruz. O başka. O. Bir tane damar var da gereksiz. Onu bir ara anlatırım.
O takılıyor mu lan kanka?
Devam abi, nerede bıraktın konuyu, nasıl devam edelim abi?
Oğlum tabii.
Aksi oldu konu vardı, kabul mü etti?
Söyle kaka.
Eder eder.
Ben bir yerde kadın buldum, sence nerede buldum kaka? Nerede kaka? Gel söyleyeyim kaka. Geliyorum kaka. Seni denizde buldum, deniz kızı.
O ne şimdi?
Middle one.
Ay.
Bir tane kuş sürekli hostesi çağırıyormuş. Geliyormuş hostes, ne isterdiniz falan. Ya işte bir şey istemedim, kırlık olsun falan diye basıyor. Sonra tekrar basıyormuş, tekrar getirtiyormuş hostesi. Hostes diyormuş işte ne oldu falan filan. Ya bir şey yok falan filan, öyle kırlık olsun diye. Sonra bunu gören bir tane öküz. Ama bu hikayede hamsi olsun. Hamsi de bundan göre...
Abi bir şey geliyor şimdi, dur bakalım dinleyelim.
Bundan göre basmış falan, tamam mı? Bir basmış. Hostes demiş niye bastın, hayırdır ne istiyorsun falan. Öyle kırlık olsun diye bas. İki basmış, üç basmış, dördüncü de demiş ki bu kuş da hamsi demiş atın. Pardon hamsi demiş atın. Hamsi demiş ki ya demiş kuşu. Kuş demiş ki beni atsan ne olur amına, ben uçmayı biliyorum. Sen demiş uçmayı biliyor musun?
Ne dinledik abi biz? Bu neydi?
Aa, sansasyonel bir içerikti. Sansasyonel damage yedim ya. Halit Emir yan ekranda izle Panky ayı.